Hakan Bey, Hakan Bey hoş geldiniz. Onlar çok istedi, biz çekelim dediniz. Stoksuz ihracata doyamayan, tadını alamayan, bu bize yetmez yağdırın Hakan Bey diyen izleyicilerimiz için stoksuz e-ihracat iki ile burada mıyız?
Buradayız. Buradayız.
Burada da olmaya devam edeceğiz.
Bir önceki videoda neredeydik?
Yine aynı yerdeydik.
Yine buradaydık. Biz buradan, buralığımızdan hiç ayrılmamış, kopmamışken siz de oralığınızdan hiç kopmayın. Yani bu video serilerimizi hızlı hızlı devam ettirelim. Ticaretlerimizi kura kura gidelim. Ondan sonra bir bakalım ki koca koca devler olmuşuz. Ne dedik? Globale markalar çıkacaksa yine bu topraklardan çıksın.
Global markalar çıkacaksa yine bu topraklardan çıksın.
Ve yine bu toprakların insanları üretsin, siz satın, onlar üretsin, biz gönderelim. Böyle olsun. Dolara doymuyoruz. Doyumsuzluk
O zaman yeni mottomuz Amerika'da dolar kalmayana kadar.
kalmayana kadar bütün rezerv, rezervlerini, rezervlerini ülkemize çekene kadar bu inadımızdan vazgeçmiyoruz. Tam bir Oğlak Burcu inadı, Kova Burcu damarı, bunların hepsini ortaya net bir şekilde koya koya gidiyoruz. Evet Burak Bey, stoksuz e-ihracat, stoksuz e-ihracat diyoruz ve ben başlamak istiyorum artık.
Hakan Bey, o zaman seyircilerimizden gelen soruların ilkiyle başlıyorum.
Hakan Bey merhabalar. Etsy'de bir mağazam var. Bu mağazamı nasıl hareketlendirebilirim?
Evet bak, bu soruyu her yerde görüyorum. Ya arkadaşlar sizden rica ediyorum. Bir girin iki dakika hem Yupion'un yupion nokta t r'deki Instagram hesabımızdaki videoları da bir inceleyin. Ben neler anlatmışım bir onları da inceleyin. Yani artık aklınızda soru işareti kalmaması gerekiyor. Vereceğiniz on beş yirmi dakika bak. Etsy'de mağazanız var. Bu mağazayı açtınız, öylece duruyor. Ne bileyim, kendiniz bir üretim yapıyordunuz, devam ettiremediniz. Bir yerden alsat yapacaktınız, devam ettiremediniz. Açmak için açtınız, öylece duruyor. Şimdi Yupion'da takı kategorisinde, pırlanta kategorisinde, takıda altın ve gümüş kişiselleştirilmiş ürünler ve tasarım ürünler. Tişört, sweatshirt, hoodie. Ondan sonra ahşapla alakalı her şey. Metal duvar dekorları, e, çorap kategorisi, bununla birlikte deri ürünlerimiz. Yani bu kategorilerde kendinize bir marka kurmak, Etsy'de büyümek istiyorsanız Yupion'un kapısını çalıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben işte e, mağazamı hareketlendirmek istiyorum. Sizinle de örneğin takı kategorisinde çalışmak istiyorum. Nasıl çalışabiliriz? Tamam, diyoruz ki işte Burak Bey, elimizde takı kategorisiyle alakalı ürünlerimiz bunlar. Bu ürünlerden siz seçebilirsiniz veya satmak istediğiniz başka ürünler varsa üretebiliyorsak bunları değerlendirelim ya da bize bırakın, biz satan ürünleri biliyoruz. Bunlarla ilgili size bir mix yapalım. Yani mix listingler oluşturalım. Başlangıçta yirmi beş tane listingde biz başlan, başlangıcı yapıyoruz. Startı veriyoruz.
Bu yirmi beş listingi her üründen altı fotoğraf bir video olacak şekilde e, mock-up görselleriyle de, yani işte e, font chartları, chartlarla da birlikte, işte paketleme görselleriyle birlikte size profesyonel bir Etsy mağazası da olması gereken her şeyi hazırlıyoruz. Etsy'deki mağazanızda bu ürünleri listeliyoruz. Listeledikten sonra satışa hazır hale getirip bizim üretim yazılım ekranlarımıza entegre ediyoruz. Daha sonrasında size de mağazanızı nasıl büyüteceğinizle alakalı bilgiler veriyoruz. Mağaza panel yönetimi ile alakalı bir çek eğitimi yapıyoruz ve siz mağazanızı yönetiyorsunuz. Mağazanız daha fazla sipariş alsın diye de biz arka tarafta sizi yönlendiriyoruz. İşte hem sosyal medya tarafında hem influencer marketing tarafında, işte lansman süreçlerinizde mağazalarınızdaki ürünleri pushlatacak, Etsy pick yaptıracak, popüler now yaptıracak, bestseller yaptıracak. Hani o süreçleri nasıl yöneteceğinizle alakalı bilgileri de veriyoruz ve siz çalışmaya başlıyorsunuz. Siz mağazanızda çalışıyorsunuz. Mağazanızda şu soru geliyor. Nasıl bir karlılıkla ilerliyoruz? Arkadaşlar şu ürünü listeliyorsunuz ya, net al, Allah Burak pardon. Net yüzde otuz kar marjıyla biz listinglerinizi listeliyoruz. Bazı müşterilerimiz var yüzde kırk beş ile satıyor, bazı müşterilerimiz var yüzde yirmi ile satıyor. Oradaki karlılığınızı yine siz belirleyeceksiniz. Fiyatlarımız, bizim size vermiş olduğumuz ürünlerin alış fiyatları çok uygun. Kargo fiyatlarımız da uygun. Satış fiyatlarını da öneriyoruz. İşte şu aralıkta satın diye. Ama satışa hazırlanıyorsunuz. Hiç bizimle çalışmasanız da ihtiyacınız olan üretici ve lojistik süreçleri tek bir panelden yürütmüş oluyorsunuz. Daha ne diyeyim ya? Daha ne anlatayım? Daha da bu Yupion ne yapsın yani?
Hakan Gerin ne yapsın? Yupion ne yapsın?
Evet.
Hakan Bey, hemen sıkça sorulan ikinci soruyla devam ediyorum.
Shopify mağazama sizin ürünlerinizden liste yapabilir miyim?
Tabii ki de yapabilirsiniz. Örneğin Shopify'da siz ahşapla alakalı kendinizin ürettiği ya da herhangi bir yerden al-sat yaptığınız ürünleri satıyorsunuz. Bize gelebilirsiniz. Biz de size ürün görselleri verebiliriz. O görselleri de yine mağazanıza listeleyebilirsiniz. Yani web sitenize, Shopify sitenize listeleyebilirsiniz. O mağaza, o ürünlerden sipariş geldiğinde yine o ürünler bize düşer. Biz de üretiriz, paketleriz, kargoya verip göndeririz. Yani Shopify'a bu arada kendi içerisinde aslında bir marka gibi yaklaşabilirsiniz. Yani bir marka adı altında farklı farklı kategorilerde de satışlar yapabilirsiniz. Hem sosyal medya hesaplarınızı bu anlamda bizim vereceğimiz, yani örneğin çorap satıyorsunuz, biz size metal wall art da verdik ya da işte gift box'lar oluşturduk veya takı kategorisinde görseller de verdik. Farklı farklı kategorilerde size görselleri verebiliriz ve Shopify'da listeleyebilirsiniz. Optimizasyonlarınızı, reklam optimizasyonlarınızı yapıp reklama açılabilirsiniz ve ürünlerinize sipariş geldiğinde yine stoksuz bir şekilde bizimle ilerleyebilirsiniz.
Hakan Bey teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Daha şimdi e, ben istiyorum ki hani bu kurgular sadece bizim kurgumuz değil arkadaşlar. Global çağda e-ticaretin, e-ihracatın gittiği nokta burası. Ve bu e, stoksuz e-ihracatı iyi okuyup iyi anlamamız lazım. Ya bir, bir gün bir müşterimiz dedi ki, e, ben dedim ki işte isterseniz size fiyat listesi göndereyim. Hayır Hakan Bey dedi, yani fiyat listesine gerek yok. yüzde otuz kar marjıyla listeliyor musunuz? Evet listeliyoruz. Okey listeleyin. Zaten piyasanın daha üstünde veya daha altında vermeyeceğiniz aşikar. Yani böyle insanları seviyorum. Çünkü adam olaya farklı bir bakış açısıyla çalışıyor. Yani bana dokunan bir şey yok diyor. Ben bir giriş ücretimi ödedim ve siz bizim için sistemimizi kurdunuz. Yani totale baktığınızda hiç bizimle çalışmasanız da kafanızda online ticaret yapmak, e-ihracat yapmak, e-ticaret yapmak varsa ihtiyacınız olan üretici ve lojistik süreçleri ve ihtiyacınız olan fotoğraf, video, dokümanla alakalı bütün her şeyi biz size temin ediyor oluyoruz. Ve siz işletmenize, markanıza odaklanıyorsunuz, biz de operasyonunuza odaklanıyoruz.
Hakan Bey bir diğer soru, o da ürünlerimizle ilgili.
Sizin ürünlerinizi Türkiye pazarında satabilir miyiz?
Evet, evet, evet. Tabii ki de yapabilirsiniz. Rekabet edebileceğinize inandığınız kategorilerdeki ürünlerimizi Shopify mağazanıza, İKAS'ta açmış olduğunuz web sitenize, WordPress'te yaptığınız, Wix'te yaptığınız, anlatabildim mi? Ya bunların tamamına biz entegreyiz. Trendyol'da, Çiçek Sepeti'nde bunların tamamına entegreyiz ve ürünlerimizi oralara listeleyebilirsiniz. Biz sizler için görsel temini sağlayabiliriz. Yine mağazalarınıza sipariş geldiğinde bizim panellerimize düşer ve biz üretip gönderebiliriz arkadaşlar. Yani burada aslında sizin bir iş ortağınız gibi çalışıp ilerletebiliriz. Daha fazla sipariş almanız için bütün bilgi birikimimizi, tecrübemizi de size aktarmak için de hazırız. Çünkü tek bir motivasyonumuz var. Hakan Gerin olarak yüzlerce mağaza kuramam. Yüzlerce marka da yaratamam. Ama yüzlerce, binlerce markanın tedarikçisi olabilir. Yupion da işte bunun için var. Ve güvenilir bir platform. Şimdi e, arkadaşlar e, Türkiye pazarında mesela e, biz de The Joico isminde bir marka yarattık. Ve bu The Joico Türkiye'de tişört, sweatshirt ve hoodie satışıyla başlayacak ve hareket edecek. Rekabet edebiliriz. Fiyatlarımız ve ürün kalitelerimiz çok iyi. İsterseniz size bir tane ürün göstereyim. Görüyorsunuz bunlar mesela The Joico'nun tişörtleri. Türkiye pazarına hazırladığı e, tasarımları da bize ait. Ürün kalitesi, kumaşı, hani Türkiye'de bugün marka dediğiniz, tişört dediğiniz, kaliteli ürün alacağım dediğiniz aslında birçok markada bulu-, bulabileceğiniz kalitede ve fiyatlarımız, performanslarımız, kargo fiyatlarımız, bunların hepsi Türkiye pazarı için oldukça kar marjınızın yukarıda olabileceği hem kalite olarak da müşteri memnuniyeti sağlayabileceğiniz noktada bunu alacaksınız. Mağazalarınızı oluşturacaksınız. Hatta e, hiç böyle e, görsel falan ihtiyacınız da yok bize. Kendi görsellerinizi işte Canva'yı kullanarak, placeit nokta net'i kullanarak Oluşturabilirsiniz. Mağazanıza listelersiniz. Sipariş gelir, bize akar. Biz ürünlerinizin baskısını yapar, gideceği adrese kargolarız. Daha ne yapalım, ne yapalım? Daha ne yapalım?
Hakan Gerin ne yapsın? Bu sislerin arasından çıkıp gelsin de sizi kurtarsın mı?
Heh, ne?
Ne yapsın daha fazla?
Ne yapsın? Ben nerelere gideyim ben? Ben Kapadokya'ya mı gideyim, New York'a mı gideyim?
Edirne'den Kars'a ne kadar e-ihracatçı varsa hepsini Yupion'a bekliyoruz.
Evet.
Hakan Bey son sorumuz da buydu.
Evet.
İlginiz alakanız çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim ya.
Değerli vaktinizi çaldık. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hangi yeni videoda?
Artık orasını ben söyleyeceğim.
Ya hangi yeni video diyorsun bak. Beni heyecanlandırma, haftaya nasıl bir yeni video ile geleceğiz acabası?
Siz mi heyecanlısınız yoksa ekranları başındaki on yüz bin milyon baloncuk mu acaba?
Ben ya haftaya biraz bilgi vereceğim ya.
Artık insanlar özledi.
Artık ne yaptığımızı anlatmaktan o kadar sıkıldım ki ben ne yaptığımızı anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın, birçok insan ne satacağına odaklanıyor. Ben ne satacağıma odaklanmak istemiyorum. Artık zaten ne satacağımız ortada. Nasıl satacağımıza odaklanmamız lazım. O yüzden biraz bilgi konuşmamız lazım. Çünkü ne satabileceğimizi bilirsek, yani pazar yerlerinde nasıl hareket edebileceğimizi bilirsek zaten sistemler hazır. Ondan sonra bunu da satarız, bunu da satarız, Burak'ı da satarız, satarız. Her şeyi satarız. Görüşürüz.